Ya of ya Emir, dondurmamız gelmedi değil mi?
Evet.
Of, sanki kapı kilitlenmiş, baksana.
Evet. Tatlı mı?
Bizi buraya mı kilitlediler?
Evet.
<laughs> Nasıl dondurma Allah, ben dondurma yemek için gelmiştim. Dur ayaklarına basayım da kimse yemesin.
Ben de biraz basayım ayakkabılarımla.
Ya gel bakayım, birisi var mı? Birisi var mı? Gel buradan gidelim, belki birisi vardır.
Buradan
I'll keep love you all summer and after fall. I'll keep you.
zıplaman gerekiyor herhalde.
Aynen. Değil mi? Belki ne bileyim.
Nasıl geçiyor bunu?
Ya değmeseydin ölüyor musun duyunca?
Evet.
Aa nasıl? Değmeden hemen
Göklerde kartal gibiydi.
gel.
İnşallah yapayım değmişimdir.
Ben gidiyorum.
Ama sen dur, geliyorum.
Hadi. Ya gel birisini bulalım.
Var mı?
Ben dondurma yemek için gelmiştim de birisi bizi buraya kilitlemiş.
Dur, daha yeni geldim. Evet. Sanırım bunlara bastım.
Galiba öldürüyor mu dondurmalar bizi? Bunlar zehirli dondurma olabilir.
Evet, zehir koymuşlar.
Başaramadık abi.
Bir de alayım.
Ayağım değdi.
Aa, bir kişi daha gelmiş.
O da dondurmasını almak için gelmiş ama kilitlemiş. Hadi gidelim. Ah, bu ne? Bu kim ya? Ne?
Arkadaş herhalde.
Bu kapı kilitlemiş Emir. Bunun anahtarını bulmamız lazım. Aa, bu arada bir oda var. Aa, anahtar var burada. Anlamıyorum. Dur. Ben gidiyorum.
Dur, geliyorum.
Açtım ben.
Bende de anahtar kaldı.
Hadi kapıda gidelim. Ha?
Bunu da ben anahtarla açayım.
Kapıda gidilmiyor. Aa, havalandırmadan mı gideceğiz?
Evet.
Labirent gibi mi?
Labirent gibi değil ki bunda labirent.
Aa, geldik. Hadi gel buradan kaçmaya.
Aa, çocuğun araya düştük.
Aynen, hadi gel kaçmaya çalışalım.
Nasıl?
Hemen kaçmam lazım. Ya dondurma yemek için ben buraya kadar geldim.
Abla geleyim. Aa, ben daha yeni çıktım.
Ya düştüm düştüm. Hemen gitmem lazım.
Dur hızlıca geliyorum.
Kaçamıyorum, ben gidiyorum.
Dur, ben şu an geliyorum.
Aha burada. Ay bunları değersem ölürüm bence ya. Buradaki her şey değişik.
Abla dur, geliyorum.
Tamam gel, bekliyorum.
Abla şu an havalandırmadan geçtim.
Heh, Emir geldin mi? Hadi. Hadi gidelim havalandırmadan.
Oo,
Nereye gidiyorum sen
Ah! Ya korktum ya. Burası çok soğuk, evet.
Mavi olmuş adam.
Evet, burası çok soğuk.
Herhalde bunlar dondurma yiyecektik ya.
Emir geliyorum.
Gel. Abla dur, orada bir dakika bekle. Şimdi ben seni görür. Dur, dur. Çok büyük ama.
Ay hemen kaçmam lazım.
Abla dur.
Ya labirent var, labirent var, labirent var.
Öyle. Labirentte bana da lazım oldu.
Hadi gel hemen. Hadi.
Son atlayışımı.
Tamam bekle, sen beni takip et, tamam mı? Gel bekle, göze gir, göze gir, first person'a gir.
Girdim.
Tamam bekle, gel bekle. Bekle hislerim. Buradan diyor. Gel. Buradan. Buradan. Ay yanlış yol, yanlış yol. Diğer taraftan. Gel.
Geliyorum.
Buradan. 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 Hadi. Buradan mı? Buradan buldum, buldum, buldum. Ah, hislerim bana her zaman doğruyu söyler. 6. hissim var benim.
Oo.
Hangi buradan gidilmiyor?
Buradan gidilmiyor.
Buradan diğer taraftan.
Çok da kolay bunlar.
Zıplayınca şey oluyor.
Buradan gitsem.
Gel gel buradan. Buralar çok kolay.
Ama bunlar çok kolay.
Anne. Hemen kaçalım ya.
Hangi tarafta?
Yazık kafana, yazık kafana, yazık kafana.
Hemen gidelim gidelim.
Keşke ben şunu atlasaydım, sen de şunu.
Kaşığa da değme sakın.
Hey abla geliyorum.
Hadi. Bekle bekle. Bekle.
Sen şuna gitsen ben şuna gitsem ne olur?
Sen buna git, ben şuna gideyim. Hayır.
Abla dur, geliyorum. Şimdi.
Değil mi bu acaba? Sen buna git. Sen şuna git, ben buna gideyim. <laughs> Oha, 2'de 2 yaptım ben.
Abla dur. Geliyorum.
Tamam.
Hislerim buluyor. Hislerim ortada.
Evet öyleydi zaten. Ay az kalsın ölecektim.
Sen ölecektin, ben öldüm. Dur bir dakika.
Kakaolu dondurma, çilekli dondurma, limon dondurma. Şu kırmızı neyli ki? Neyse pembe, pembiş dondurma en sevdiğim çilekli.
Abla ben
Hadi. Aa, çilek koması. Ay, yalamak istiyorum. Dondurma zararlı değildir tabii ki. Evet, dondurma zararlıdır. Zararlıdır.
zararlıdır, bu da ateşli kektir.
Oha. Hemen geç.
Ateştiriyorsun kek.
Dur bekle.
Ben de 2 dakikada çözdüm.
Bak gel havalandırmadan.
Havalandırma.
Labirent sandım. Çilekli dondurmayı sevdiğim. Bu da böğürtlenli dondurma. Onu da çok seviyorum. Üstündeki şeyler de çok güzel.
Ben robot ensesiyim.
Hadi.
Dur. Öldüm nerede?
Aa! Aa! Yedi beni. Beni yedi. Hayır, beni yiyemezsin. Hayır, dişlere bak. Dişleri bembeyaz ama çok sivri. Ha, gel buradan.
İşte beyaz da.
Bonibonlara değme.
Abla çocuk bekliyor bizi burada.
Bonibonlara değme sakın.
Değmedim. Çocuk tabii.
Aa Emir, burası bir şey yolu. Burası poh yolu.
Abla ben burayı sevmiyorum.
Poh yolu.
Burada bitiyordu.
Hayır. Zıpla zıpla, sürekli zıplamaya bas.
Öldüm.
Sürekli zıplamaya bas. Buranın bug'ı sürekli zıplayacağım.
Dur geliyorum şimdi.
Ben çıktım. Ha, kaçabileceğim galiba. Hayır, kaçamadım. Tamam, biz alt yerden geldik.
Geliyorum.
Ha, hadi gel.
Dur daha yeni oluyor. Oldu. Sen de
Çilekli dondurma. Bu neyli dondurma Emir? Kirazlı dondurma.
kakao. Bu da
Yeşil fıstıklı dondurma.
kakaolu dondurma.
Çikolatalı dondurma.
Öldü dondurma. Hadi.
Çilekli dondurma.
Aa buradan sonra bitiyor.
Kirazlı dondurma. Harbiden mi?
Evet.
Fıstıklı dondurma. Çikolatalı dondurma.
Abla.
Oley, kaçıyoruz Emir.
Evet. Evimize doğru gideceğiz. Lezzetimizi de alalım.
Aa, benim yeşil ev şuradaki senin. Aa, geldik.
Lezzet.
Geldik, geldik, geldik. Ben evime gidiyorum Emir, bay bay.
Abla. Ben şuradaki oyuna girelim mi?
Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kötü dondurmacıdan kaçtık Emir'le.
Dur biraz da. Biraz.
Emir gel, gel videoyu bitiriyoruz. Gel. Gel. Evet arkadaşlar, sizinle beraber kötü dondurmacıdan kaçtık. Görüşürüz. Bay bay.
Al.
It's going down.